Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde İbdâl ve İdğâm konularını işleyeceğiz. El-İbdalu, İbdâl ile başlayalım. İbdâl, bir harfin yerine başka bir harfin getirilmesidir. Bir önceki derste işlediğimiz kalp sadece illet harflerinin değişimiyle ilgiliyken İbdâl ise tüm harflerin değişimiyle ilgilidir. Değişim. Dolayısıyla tüm kalp olan kelimelerde İbdâl de gerçekleşmiştir. Ayrıca şu durumlarda da İbdâl gerçekleşir. Sülasi bir fiilin ilk harfi dal, z ve z harflerinden birisi olursa ve bu fiil iftial babına gelirse işte o zaman iftial babındaki şu T harfi arkadaşlar dal harfine çevrilecek. Örneğe bakalım. Zecera azarladı. Bunu iftial babına alalım arkadaşlar. İz tecera değil mi? İz tecera. Bakın şuradaki T harfi arkadaşlar dal harfine dönüşecek. İzdecera engelledi. Biz buna ibdal diyoruz. Veya zehera, bunu iftial babına alalım. İz tehera. Bakın arkadaşlar şuradaki T harfi D harfine dönüşecek. İzdehera şeklinde arkadaşlar. Gelişti. Niçin bu T'ler arkadaşlar dal harfine dönüşüyor? Dile kolaylık sağlaması için. Bakın iztecera ne kadar zor. İztehera dile ağır geliyor arkadaşlar. İzdecera ya da izdehera bakın daha kolay. Dea dua etti, çağırdı. Bunu iftial babına alalım. İd te'a. Bakın dile ne kadar ağır. T harfi dal harfine dönüşecek. İd dea değil mi arkadaşlar? İki tane de dal yan yana olduğu için idgam edilecek. İddia şeklinde kalacak. 102'de söyledik zaten bunu. Kelimede biri sakin, diğeri harekeli olan aynı harf yan yana gelirse bunlar şeddelenir, yani idgam edilir. İdgamı birazdan göreceğiz zaten. Örneğin iddia değil mi arkadaşlar? İdgam edilmeden önce iddia son halinde iddia olarak kaldı arkadaşlar. Zekera zikretti. Bunu iftial babına alalım. İz tekera değil mi arkadaşlar? Bakın arkadaşlar kelimenin ilk harfi Z olduğu için, yani şu üç harften birisi olduğu için iftial babına aldığımızda şuradaki T D'ye dönüşecek. İz dekera. Hatırladı. Veya şu iki kullanım da varmış arkadaşlar bu fiile has. İddekera ya da izzekera, üçü de hatırladı anlamında arkadaşlar. Üçü de kullanılıyor. Anlaşıldı değil mi arkadaşlar? İbdal ile ilgili diğer duruma geçelim arkadaşlar. Sülasi bir fiilin ilk harfi sad, dat, t, z harflerinden birisi olursa ve bu fiil iftial babına gelirse işte o zaman iftial babındaki T harfi arkadaşlar neye dönüşüyormuş? T harfine dönüşüyormuş. Bakın sabera ilk harfi sad değil mi arkadaşlar? Bunu iftial babına alalım. İstebera değil mi? İstebera. Bakın şuradaki T neye dönüşecek? T'ya İstabera şeklinde arkadaşlar. Sabretti. Türkçe olarak anlam aynı diyebilirsiniz ama Arapçada harf sayısı arttıkça arkadaşlar kelimenin anlamı o kadar da güçleniyor. Safa ilk harfi ne arkadaşlar? Sad. Dolayısıyla iftial babındaki şu T neye dönüşecek? T'ya dönüşecek. İstefa değil de istafe seçti. Darabe dövdü. İlk harfi ne arkadaşlar? Dat. Bunu iftial babına alalım. İd terabe. Buradaki T T'ya dönüşecek. İd darabe şeklinde arkadaşlar. Titredi, sarsıldı. Dala'a güneş veya ayın doğması için doğdu anlamında. Bunu iftial babına alalım. İd tela'a şuradaki T T'ya dönüşecek. İttala'a İki tane T olduğu için şurada artık. Burada idgamladık. İttala şeklinde arkadaşlar. Zaleme zulmetti. İlk harfi Z. Bunu iftial babına alalım. İz teleme. Şu T harfi T'ya dönüşecek. İz taleme şeklinde arkadaşlar. Zulme uğradı. Yine iki şekilde de kullanılıyormuş. İz zaleme ya da ittaleme şeklinde de kullanılıyormuş arkadaşlar. Anlaşıldı zannedersem ibdal arkadaşlar. Şimdi idgama geçelim. Aynı iki harfin yan yana gelmesi durumunda kolay okunup yazılması için şeddelenmesini biz idgam diyoruz. Şeddelenmesini. Dolayısıyla tüm şeddeli harflerde idgam bulunmaktadır. Şeddeyi gördüğümüz yerde orada idgam vardır diyebiliriz arkadaşlar. Aşağıdaki gibi durumlarda idgam yapmak vaciptir. Yani idgam yapmak zorundasınız. Bakın medde uzattı değil mi arkadaşlar? Yefirru kaçıyor. Med'uvun ismi mef'ul davet edilen davetli. El maddu da uzatan kişi ismi fail. Bakın arkadaşlar bunların son harfi şeddeli yani idgamlı. Biz bu şekilde kullanıyoruz. Fakat bunların aslı neymiş? Bakın bunun aslı MDD. İki tane dal harfi var arkadaşlar. Bu son harfini getirmek için ilk dal harfini cezimledik. Sonrası zaten fethalıydı. Bunu nasıl yaptık? Şeddeledik. Medde şeklinde oldu arkadaşlar. Bunun açılışında zaten ilk dal harfi cezimli, ikincisi fethalı zaten değil mi arkadaşlar? Yefirru bunun aslı neymiş? Yefriru. İki ra harfi. İdgam yapmak için ilk ra'yı cezimledik. İkincisi dammeli arkadaşlar. Bunu idgam yapacağız. Yefirru şeklinde arkadaşlar. Buradaki ilk ra cezimli, ikincisi harekeli. Med'uvun bunun aslı değil mi arkadaşlar? İlk vav cezimli, ikincisi harekeli. Dolayısıyla kolaylıkla idgam yapabiliriz. Med'uvun şeklinde arkadaşlar. Davet edilen davetli. İsmi mef'ul değil mi arkadaşlar? Mef'ulun kalıbı. Mef'ulun. Hatırlayacağınız üzere arkadaşlar, nakıs fiiller Sonu şeddelenerek ismi mef'ul yapılıyordu. Med'uvun. El madu uzatan ismi fail değil mi arkadaşlar? El failu kalıbında. Failun kalıbında. İki dad harfi olduğu için arkadaşlar bunları idgam ettik. El maddu şeklinde kaldı arkadaşlar. Bunun ismi fail olduğunu nasıl anlıyorduk arkadaşlar? Şuradaki uzatma elifinden. Failun kalıbında bulunan uzatma elifinden bunun ismi fail olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Aslı el maddidu yani el failu şeklinde arkadaşlar. Birkaç notumuz var arkadaşlar. Not 1. Aynı olan iki harfin şurada olduğu gibi ikincisinin sükun yani cezimli olması sonradan oluşan bir durumdan dolayı olursa burada idgam yapılması caizdir. Yani kişi isterse idgam yapar, isterse yapmaz. Örneğin aşağıda iki durumda da kullanım caizdir. Bakın arkadaşlar, muzari fiilin başına lem getirdik. Dolayısıyla sonradan etkilenmiş oluyor. Lem sonunu cezimliyordu. Yemuddu, lem yemdud. Şuradaki şeddeyi açtığımızda lem yemdud şeklinde oluyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde kullanabiliriz. Fakat şeddeli kullanmak istiyoruz. Lem yemudde şeklinde bırakıyoruz arkadaşlar. Normalde yemuddu fakat lem cezmediyor. Şeddelediğimizde arkadaşlar sonunu cezimli bırakamıyoruz. Mecburen harekelemek durumundayız. En hafif hareke olan fetha ile bırakıyoruz arkadaşlar. Lem yemudde uzatmadı anlamında ya da lem yemdud uzatmadı. İki durumda caiz fakat daha çok şu durum kullanılıyor tabii ki arkadaşlar. Veya emir yapalım. Umdut, uzat değil mi arkadaşlar? Muzarisi yemuddu, emir, umdut, uzat. Sonunu cezimlenmiş. Son harfi sükunlu yapmak istemiyoruz. Harekelemek istiyoruz. Yani şeddeliyoruz dolayısıyla. Mudde şeklinde oluyor arkadaşlar. Normalde sonunu cezimlememiz lazım emirde. Fakat şeddeli olduğu için sonunu cezimleyemiyoruz. En hafif o hareke olan fetha ile bıraktık. Mudde uzat, umdut uzat. İki durumda caiz fakat pratikte daha çok şu durum tabii ki. Not 2. Şeddeli olan kelimenin çekimi sırasında ikinci harfin harekesi sükun olursa artık idgam yapılamaz. Medde uzattı, ben uzattım demek için medettu diyoruz değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla çekimi sırasında arkadaşlar ikinci harfi cezimlemek zorunda kaldık. Cezimlendiği için arkadaşlar çekim sırasında burada artık idgam yapamıyoruz. Mecburen idgamı açtık arkadaşlar. Çünkü ondan sonra da bir harf var zaten. Medettu şeklinde. İstesek de şurayı idgamlayamıyoruz arkadaşlar. Ya da Yefirru. Çekim yapalım. Yefirru, yefirrani, yefirrune, tefirru, tefirrani, yefrirne. Bakın arkadaşlar buradaki ra cezimli yani sükunlu olduğu için, kendisinden sonra da harf bulunduğu için yani açılmak zorunda olduğu için arkadaşlar burada idgam yapamıyoruz. İstesek de yapamayız. Bu yüzden zaten buradaki idgama mümteni idgam deniliyor arkadaşlar. Yani yasak, imtina etmeniz gereken bir idgam. Veya umdut ne arkadaşlar? Emirin umdut ne? Çekimini yapalım. Mudde, mudda, muddu, muddi, mudda, umdudne. Hunne, umdutne. Bakın burada yine açılmak zorunda kalmış. Çünkü dal yani ikinci idgam edilen harf cezimli olduğu için sonrasında da harf geldiği için açmak zorunda kaldık arkadaşlar. Anlaşıldı zannedersem. Son olarak not 3. Son iki harfi aynı olmasına rağmen idgam edilmeyen kelimelerde bulunmaktadır. Örneğin ed-dararu. Bakın aynı cinsten iki harf normalde idgam ediyorduk. Bakın medede gibi. Fakat kullanım idgam yapılmaması yönünde. Dolayısıyla bu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Burada ben idgam yapmak istiyorum diyemezsiniz. Çünkü Arap kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Anlaşıldı zannedersem. İdgam konusu arkadaşlar biraz teorik bir konu aslında. Biz zaten bunları bu şekilde kullanıyoruz. Fakat arka planını da burada görmüş olduk arkadaşlar. İbdal ve idgamı hızlı bir tekrarla konuyu bitireyim arkadaşlar. İbdal dedik ki arkadaşlar bir harfin yerine başka bir harfin getirilmesi. Bir önceki derste işlediğimiz kalp sadece illetli harflerin değişimiyle ilgiliyken İbdal tüm harflerin değişimiyle ilgili arkadaşlar. Dolayısıyla İbdal daha kuşatıcı. Şu durumlarda İbdal yapılıyordu. Bir fiilin ilk harfi D, Z ve Z harflerinin birisi ise ve bu fiil iftial babına alındığında arkadaşlar iftial babındaki şu T neye dönüşüyor? D'ye. Zecera ilk harfi Z değil mi arkadaşlar? İftial babına alalım. İztecera şu T harfi arkadaşlar neye dönüşüyor? D'ye. İzdecera. Zaten bu daha ağza yatkın. İstecera ağzı yoruyor zaten arkadaşlar. Veya zehera iftial babına aldığımızda iztehera, son durumda izdehera şeklinde kalıyor arkadaşlar. Üç harfli bir fiilin ilk harfi sa, da, t, z harflerinden birisi ise ve bu fiil iftial babına alındığında şuradaki T harfi neye dönüşecek? D'ya. Örneğin sabera ilk harfi ne arkadaşlar? Sad. İftial babına alalım. İstebera değil mi? Şuradaki T neye dönüşecek? D'ya dönüşecek. İstabera şeklinde arkadaşlar. İdgam aynı olan iki harfin yan yana gelmesi durumunda daha kolay okunup yazılması için şeddelenmesine biz idgam diyoruz arkadaşlar.
Medde uzattı. Sonu şeddeli yani idgamlı. Bunun aslı neymiş arkadaşlar? Feale kalıbında medede imiş. Son durumda medde olarak kullanılıyor arkadaşlar. Çok ismi fail arkadaşlar, tekrar hatırlatalım. El failu kalıbında el maddu şeklinde oluyor. Şu iki harf şeddeleniyor. Birkaç not vardı. Sonradan oluşan bir durumdan dolayı son harf cezimlenirse arkadaşlar idgamın yapılması veya yapılmaması iki durumda caiz. Lem yemdud şeklinde bırakabiliriz veya lem yemudde şeklini alabiliriz. Yani şedde yapabiliriz. Şeddeli harfleri cezimli kılamadığımız için en hafif hareke olan fetha ile bıraktık. Mümteni idgam vardı. Yani idgamdan kaçınmanız gereken yerler vardı arkadaşlar. Neresiydi? Fiillerin çekimi sırasında şeddeli olan harfin ikincisi cezimli gelirse burada mümteni idgam vardır. Yani idgam yapmaktan kaçınmak durumundasınız. Medettu şeklinde kalıyor. Yefrirne kalıyor. Not 3. Normalde şurada da iki tane ra yan yana idgam edilebilir fakat kullanımda idgam edilmemiş. Böyle bir durum da varmış arkadaşlar. Böylece İbdal ve idgam dersini bitirmiş olduk arkadaşlar. İltika-ı sakine konusuyla bir sonraki ders görüşmek üzere.